Derslere şöyle kısa bir mola, ha? Beyinler biraz yandıysa şimdi hem dinlenelim hem de e, ilginç bir konuya dalalım diyorum. Bugün elimizdeki kaynaklar coğrafyanın neden bu kadar önemli olduğunu, bize nasıl farklı bir bakış açısı sunduğunu anlatıyor. Özellikle niçin coğrafya öğrenelim diye bir metin var, bir de çok çarpıcı bir vaka analizi. Bozkurt tsunamisine bakacağız. Amacımız şey, coğrafyanın sıkıcı bir okul dersi olmadığını, yani hayatımızın tam da merkezinde olduğunu görmek. Hadi bu molada buna biraz yakından bakalım.
Aynen öyle. Coğrafya deyince genelde akla ne gelir? İşte dağlar, ovalar, yer isimleri ezberlemek. Ee, ama aslında bundan çok daha fazlası. Bu disiplin bize temel sorular sorduruyor. Ne var, nerede bulunuyor, ne zaman oldu, neden orada ve belki de en can alıcısı, peki bunun önemi ne? İşte bu sorular sayesinde çevremizi, dünyadaki yerimizi ve e, insanla doğa arasındaki o karmaşık ilişkiyi daha iyi anlıyoruz.
Evet, kaynaklarda tam bunu söylüyor. Diyor ki, coğrafya bilgisiyle donanmış bir zihin, olayları, doğayı, insan faaliyetlerini bir bütün olarak görebiliyor. Riskleri, fırsatları daha iyi analiz edebiliyor. Harita okumak sadece çizgilere bakmak olmuyor, mekanı anlıyorsun. Yani olayları yerelle ilişkilendirip küresel bir bakış açısı kazanıyorsun. Hatta tarihte de coğrafyasını iyi bilen toplumlar kaynaklarını daha iyi yönetmiş, refaha ulaşmış. Peki, bu teorik şeyler pratikte ne anlama geliyor? Hele de işler ters gidince, işte tam burada maalesef Kastamonu Bozkurt'ta yaşanan o acı olay devreye giriyor. Şimdi oraya bir bakalım mı?
Evet, bakalım Bozkurt örneği e, coğrafi bakış açısının ya da bazen eksikliğinin ne kadar hayati olabileceğini çok net gösteriyor maalesef. Şimdi ilçe merkezi nerede? Ezine Çayı Vadisi'nde. Kıyıya yakın ama biraz içeride. Ve Ağustos iki bin yirmi birde o büyük sel felaketi yaşanıyor. Bakın, normalde o bölgede Ağustos ayı yağış ortalaması, yani bütün ay boyunca beklenen otuz bir buçuk milimetre civarı.
Hı hı, tüm ay için.
Evet, tüm ay için. Ama felaketin olduğu o birkaç günde metrekareye düşen yağış ne kadar biliyor musunuz? Tam dört yüz yirmi virgül altı milimetre.
İnanılmaz, yani aylık ortalamanın on üç katından fazla birkaç günde.
Aynen öyle. Korkunç bir rakam. Yani bir anda boşalmış gibi ve maalesef AFAD verilerine göre, yani resmi kayıtlara göre yetmiş biri Kastamonu'da toplam seksen iki vatandaşımızı kaybettik.
Çok acı. Peki kaynaklar nedenlerini nasıl sıralıyor? Sadece bu e, anormal yağış mıydı tek sebep yoksa başka şeyler de var mıydı?
İşte kritik nokta burası. Kaynaklar diyor ki evet, doğal koşul olarak ekstrem bir yağış var bu cepte ama işin rengini değiştiren, felaketin boyutunu katlayan çok ciddi beşeri etkenler, yani insan faktörleri var.
Birincisi, Ezine çayının yatağı zamanla insanlar tarafından daraltılmış. Yani suyun akacağı doğal alan küçültülmüş.
Hmm, anlıyorum.
İkincisi, yerleşimler, evler, binalar doğrudan vadi tabanına, yani suyun normalde taşkınlarda yayılacağı alana kurulmuş, riskli bölgeye.
Evet.
Üçüncüsü, çevredeki depolardan sele kapılan o kocaman tomruklar var ya,
Evet, görüntülerde görmüştük.
işte onlar köprülerin altını, suyun geçeceği kanalları tıkamış, resmen bir set oluşturmuşlar. Bir de buna ek olarak çay üzerindeki köprülerin de biraz alçak yapılmış olması var. Su yükselince dayanamamışlar.
Yani aslında bir dizi faktör bir araya gelmiş. Yağış çok fazla, evet. Ama e, derenin yatağı dar, evler yanlış yerde, tomruklar tıkıyor, köprüler alçak, felaket göz göre göre mi gelmiş biraz?
Kesinlikle öyle. Yani kaynakların altını çizdiği nokta şu, felaketin bu kadar büyük olmasında tek başına doğan olay, yani o aşırı yağış sorumlu değil. İnsanın doğaya yaptığı müdahaleler, plansız yerleşim tercihleri, doğanın kendi dinamiklerine aykırı yapılaşma, bunlar o ekstrem doğa olayla birleşince maalesef sonuç felaket oluyor. Coğrafya işte tam da bu etkileşimi anlamamızı sağlıyor. Doğa ve insan birbirini nasıl etkiliyor? Bazen nasıl e, trajedilere yol açabiliyor? Mekansal düşünme dediğimiz şey bu.
Anladım. Yani coğrafya bilmek sadece Bozkurt haritada nerede demek değil. Asıl soru Bozkurt neden orada o şekilde kurulmuş ve bunun sonuçları ne olabilir diye sorabilmek.
Aynen öyle.
Bu Bozkurt örneği coğrafi bakış açısının afet riskini anlamada ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Ama sanırım kaynaklar sadece afetlere odaklanmıyor, değil mi?
Hayır hayır, tabii ki. Bu bakış açısı çok daha geniş. Yani şehir planlaması, kaynak yönetimi, tarım, hatta ekonomik fırsatları görmek her alanda önemli. Bozkurt acı bir ders oldu ama coğrafi perspektifin sadece akademik bir merak olmadığını kanıtladı. Afet yönetimi için, sürdürülebilir yaşam için, mekansal planlama için ne kadar hayati olduğunu gösterdi. Kaynaktaki o değerlendirme soruları da tam bu noktaya parmak basıyor. Benzer afetler nasıl önlenir? Nasıl bir planlama lazım? Bireyler olarak bize ne düşüyor? Ve tabii şu kritik soru. Elimizdeki kaynakları daha iyi, daha güvenli kullanmak için bu coğrafi bilgiyi ne kadar etkin kullanıyoruz acaba?
İşte bak bu kısacık molada, bu sohbetimizde bile coğrafyanın ne kadar derin ve hayatımızın içinde bir konu olduğunu gördük sanırım. Birkaç dakika bile aslında dünyaya bakışımızı değiştirebiliyor. O zaman molan bitmeden sana ufak bir düşünce egzersizi. Şöyle bir durup düşün bakalım. Sen kendi yaşadığın yerde, kendi çevrende, doğal ortamla kurduğun ilişki konusunda ne kadar bilinçlisin? Çevrendeki coğrafi koşulların, insan etkilerinin, oradaki risklerin ya da fırsatların ne kadar farkındasın? Belki bir sonraki derse kadar bunu biraz kurcalarsın kafanda. Tekrar görüşmek üzere.